Geçtiğimiz pazar günü Atakum sahiline yüzmeye gelen kadınların Suriyeliler tarafından fotoğraflarının çekilmesi üzerine Suriyeliler darp edildi. Ülkecek büyük gerginlik yaratan bu olay hakkında bakalım Samsunlular neler düşünüyor?
Herkes kendi adaletini gerçekleştirmeye çalışıyor. Her ne olursa olsun karşımızdaki insan olduğunu unutmamak gerekiyor. Tabii ki yanlış bir şey. Ama hani bu durumda ben kişisel müdahaleden çok bir polisin müdahale etmesini tercih ederim.
Vallahi Suriyeliler sıkıntı ya. Suriyeliler hani iyisi var da hani kötüleri de bu şekilde rahatsız edebilirler yani kendi vatandaşımızı. Doğru bir şey değil tabii ki.
Siz nasıl tepki verdiniz yanındaki birinin fotoğraflarını çekseydi?
Yani şahsen verilen tepki doğal tepki yani. Hiç kimse kendi yakınındaki kız arkadaşı olsun, kendi vatandaşı olsun yani bunlara bu şekilde bir davranış yapılmasını yani hoş karşılamaz yani.
Peki siz ne düşünüyorsunuz peki bu konuda?
Ya ben arkadaşıma katılıyorum zaten. Zaten Suriyeliler tamam geldiler eyvallah iyi hoş karşılıyoruz ama bunların da yani suistimal etmemeleri lazım.
Bakın çocuklar, bizim ülkemiz öyle veya böyle cennet gibi bir ülkeydi. Bu ülkeyi cehennem haline çevirdiler. Bırak Türkiye'yi, şu Atakum sahiline bir gidin bakın. Artık insanlar, biz buranın çocuğuyuz. Orada denizin kenarında işte güneşlenebiliyorduk.
Özgürce güneşleniyorduk.
Şimdi evet, şimdi öyle değil. Şimdi orada çarşaflı, bürüklü, bilmem neli tip tip böyle çoluk çocuk, çocuğunun bezini denizin kenarına atmış. Pislik içinde pet şişeler falan, rezalet, mangal,
Mangal yapıyor, mangalını orada bırakıyor. Ya iç çamaşırla. Şimdi karı koca sen yatak odasında gördüğün iç çamaşırları kalkıp da denizin kenarında görmek hoş değil.
rezalet bir şey.
Biz çocukluğumuz denizde geçti. Deniz, biz Samsunluyuz.
Şimdi siz denizin kenarında güneşleniyorsunuz.
Yani
Denize gidilirken ne? Ya mayo giyinir, bikini.
yine giyinir.
Öyle. Oradan bir öküz geliyor, çok affedersiniz. Bir öküz geliyor, ağzında sigara, elleri arkasında aynı şey gibi. Ne o? Bir tane bir herif adam vardı ya, bir film var.
Kakılmış mı?
He, kakılmış kakılmış. Böyle çarşamba treninin kirazlık mandasına bakması gibi bön bön bakıyor. Ondan sonra yani sizi orada rahatsız ediyor, taciz ediyor.
Sahilde insanların çıplak resmini çekerken yakalanıyor ve hemen linç edilmek isteniyor.
Düşünüyorsunuz bu konuda?
Çok ayıp bir şey yani. Bu böylelerini hapse atacaksın, daha hiç çıkarmayacaksınız.
Gönderle doğuya savaşında bile elle bir tane silah da vermesinler. Bir tane odun parçası versinler, <laughs> daha da savaşlar orada.
Düzenimizi bozdular hanımefendi, düzenimizi bozdular. Tek kelimeyle beraber. Ana vatanımızı bozdular, gerçekten bozdular yani. Arkadaşım size demeç verecek.
Kızım, bu olay Palmiye Plaj'da oluyor. Palmiye Plaj'da benim evimin önü. Ben 12 senedir burada oturuyorum. Hiç böyle bir şey görmedim.
Bu Suriyeliler bu sene 2 gün arayla gözümün önünde koca ayı gibi adamlar kızların resmini çekti. Yanımda, yanımda. Ondan sonra kızların yanındaki arkadaş gitti, ikaz etti. O gün öyle geçti. Yarınsı gün dayak yemişler, ben görmedim. Bu olay bir gün sonrasında bu çocukları dövdüler. Her gün aynı şey. Bunların herhalde memleketlerinde önüne geleni çekiyorlar galiba. Bunları kim soktuysa buraya, bu memlekete, bunlara gidin de röportaj onlarla yapın. Benim evimin önü Palmiye Plaj. Benim torunlarım orada yetişiyor. Her gün kavga, her gün dövüş. Her gün dövüş.